Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl. Aha. Aha. İki bake bakonla bacon bakon bilmiyorum ama ben bacon diyorum. İki baconla e, oyun oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben oyunu çok iyi biliyorum. Oyunu bana bırakın. Tamam. Hadi o zaman arkadaşlar. Burada arkadaşlar sizin için en en korkunç okul oynuyoruz. Ne oluyor lan? Hah, oldu. Şunu getireyim şuraya çünkü yürüyeceğim. Ee, oyun İngilizce olmuş. Eskiden Türk'tü ama İngilizce oldu galiba. Evet. Bir gün Atatürk bir yerde ölü bulunmuş. Tövbe tövbe. Ha. Neyse. Bak. Başlıyoruz. Okul. Ne alaka okul yazıyor? Ha, oyunu bana bırakın abi. Scary play, play. Abi korkmayın ya, bir şey mi var ki? Aa, yanlış taraf, bu taraf. Korkmayın, önümüzden bir şey, önümüzden bir şey geçti. Abi şimdi bırakacak bize. Şuradan mıydı? Yok. Sadece baktı ya bu taraftan. Hani beni takip etmiyor bunlar. Ha, bunlar altına yaptı. Tamam tamam, ben oyunu kendim bitireceğim ha. Müdür odası. Ee, şimdi nereye gideceğiz ona bakacağız. Bak buldum ya, onlarda da yazıyor öyle. Korkmayın, bir şey değil. Evet, anahtarı bulduk. Acaba ben gittiğimde onlar da gelecek mi benimle beraber? Hmm. Bir dakika. Nereye açıyor? Ha, müdür odası değil mi? Ana, bacon gördüm orada. Bacon, burada not var. Gel lan. Orası değil. Gel lan. Gelmiyor. Neyse, boş verin. Yanlış taraftan gitmişiz. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, ben şimdi yap yapamadım, aydınlatamadım. Neyse, boş ver. Buradan gidiyorduk değil mi? Şimdi e, müdür odasındaki şey anahtarı alacağız. Tamam mı? B sınıfına gideceğiz. <clears throat> Al al. Şimdi B sınıf. Bak orada B sınıf diyor. B sınıfı açan bir anahtarı aldık. Hadi bakalım. En sevdiğim yer de var arkadaşlar. En sevmediğim yer pardon. Burada B sınıf. Açıl. Şuraya bakalım. Şura bura bunu. Arkadaşlar bir kere de bunu oynamıştım. Ee, bir kuzenim vardı işte o. Ee, küçük de ha. Adı İman. O buldu anahtarı. Ben bulamıyordum bir bin dakikadır. Bulamıyordum. Acaba onları da ışınlayacağım mı? Oyunu bilmiyorlar. Ben çok iyi biliyorum. Çok kısa aslında ama burayı sevmiyorum. Acaba onları da getirecek mi ya? Merak ettim. Ana getirdiler. <laughs> Ben yapıyorum öyle. Bak burayı hiç sevmiyorum ha. Ya da yok bu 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 ya bu. Neyse artık seçtik. Burada ortada kadın geziyor ha. Yok dayı bir şey demiyoruz. Yok yani. Oh hayır dur git bitch. Mine from the best thing Peyton Nemecist. Ekü. Anahtarı arayacağız mecburen. Buldum. Buldum. Kadın yok değil mi? Sustum. Orada. Oradan gideceğimi sanmayın, gitmem. Oradaydı. Oyunda eğilmek yok ya.
Buldum. Evet, oyun bitiyor. Çocuğu da getirdik yani. Nerede lan? Gelmedi o ama. Ya o yandı. Ne yapacağız? Ha, anahtar. Bunda bir şey yok, sadece anahtar arıyorsunuz. Aha. İkinci dolapta buldum. Korkmayın. Bunu yapacağız. Hadi. Çabuk çabuk. O kadını öldürdü çocuğu. Ben bitirdim vallahi. O anahtar buraya açıyor. Tamam ya, biz bitirdik zaten. Neden hala video devam ediyor ki? Evet. Bitti. O sevmediğim yerde geçtik. Bitti. Bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Abone olun, like atın. Sizleri de çok fazla seviyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Abone olun, like atın. Ee, o zaman hadi YouTube kanalımda hoş gidin. Pardon. Bay bayın. Ay hey, o kadar mutluyum ki videoyla yaptığıma. Kendi takıldım yani, ne diyeceğimi şaştım. Neyse bakın arkadaşlar, burada chapter iki var. Korku okulu chapter iki var. Eğer şey chapter ikide oynamamı istiyorsanız tam olarak bu videoya hmm, beş yüz like gelmesi gerek. Tamam mı? Tamam mı? O zaman hadi goodbye.